Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta Herobrine çağırma taklitini göstereceğim. İnşallah abone olup like atın. Gördüğünüz gibi bir şey çık, bir oyuna gidiyoruz. Bakalım. Bakalım Herobrine. Ama Herobrine'i belki bulamam arkadaşlar. Belki de bulurum. Oyuna geldiğim zaman böyle bir yazı çıkıyor. Arkadaşlar, pardon. Buradan arkadaşlar gereken malzemelerimiz arkadaşlar. H R gereken malzeme H E R O R O T I M E. Ve arkadaşlar bu Herobrine'ımızı alıyoruz. Herobrine'ı alıyoruz. Ve sonra bunu alıyoruz. Sonra da şunu. Bir de şunu. Bir de yosunlu olan şu taşı alıyoruz. İlk önce şu şekilde bir yuvarlak yapıyoruz. Yaptıktan sonra buraya ondan, buraya da bundan çakmağı yak. Bu Herobrine'ımızı atıyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi attık ve buralarda bir yerde Herobrine geldi. Herobrine portali geldi de Herobrine ama nerede bilmiyoruz. Ya ışınlanma olmasaydı. Arkadaşlar bunları oyunun kendisi yapmadı, Herobrine yaptı. Pardon.
Ne buraya geldin?
Arkadaşlar ya Herobrine nerede arkadaşlar? Arkadaşlar nerede? Köylerde olabilir mi? Herobrine mi geldi? Ya oh! Herobrine köylülerdeymiş. Arkadaşlar Herobrine tarafından öldük. Kafamıza da bomba patlattı. Yapacak bir şey yok. Her şeyi, herkesi de <laughs> inekleri de Herobrine'e dönüştürdü.
İlk defa aldım. Çalışıyor mu çalışmıyor. Bir dağıtacağım şimdi.
Arkadaşlar <laughs> şimdi ne yapacağız? Neyse görüşürüz, bay bay. Bir de hayatta kalma moduna geçti. Çok kötü bir şey. Demek ki yıldırım çarpılan kişiler Herobrine'e dönüşüyormuş.
Arkadaşlar Herobrine'i göremedik ama Herobrine bizi öldürdü. Bir de bomba patlattı, gördünüz mü? Direkt hayatta kalma moduna girdim. Bir daha asla yapmam. Herobrine. Görüşürüz, bay bay.